Zaloşko. Ne yapıyorsun? He? Soğuk mu lan içerisi? Üşüyor mu? He Calo? <laughs> Calo Paşa. Ulan Calo Paşa. Azap gel bak. Arkadaşlar. Acayip bir kar yağdı. Demin bir fırtına vardı. Şimdi duruldu. Şunu takmamın sebebi hem soğuktan korumak hem de dişlerimi görmeyin. Dişlerim olmadığı için ben biraz yadırgıyorum. Kötü görünüyor bana. Hiç. Kendimi en son sünnette öyle görmüştüm. <laughs> Sünnetteyken dişlerim yoktu. Bu dişlerimi oynaya oynaya çekip almıştım. En son sünnetteyken dişlerim o haldeydi. Hatta bizim bizimkiler de dalga geçiyor bende. En son diyor sünnette öyleydin. Kar yağdı, bir mutlu oldum. Ortalık çok güzel. Bu Calo Paşa da beni öpüyor her tarafımı. Antika da gelmiş burada beni öpüyor. Bu <laughs> yani şerefsiz Calo seni. Şerefsiz Calo seni. Şimdi böyle bir etrafı göstereyim. Bu gece devam edecek. Yarına kadar ne olur bilmiyorum. Azat Reis'i bağlıyoruz. Ee, ya bizim buraya iki, iki senedir buradayız hemen hemen. Öyle çok kurt gelmiyor. Ama ne olur ne olmaz diye bağlıyoruz. Ee, şu zincirlerin yerlerini değiştirmem lazım. Şuraya çakmam lazım bir tanesinde. Oraya da zalımı bağlayacağım. Öyle biraz değişiklik yapmamız lazım. Gelin bakayım buraya. Gelin bakayım buraya. Gel. Calo Paşa. Bu Calo'nun şeyleri çok sivri. Yani adamı yüzüne gözüne gelse affetmez. Masum masum bakma. Uykudan mı uyandın? He? Uykudan mı uyandın Zalo? Antika. Antika da demin yavrularla beraber yatıyordu. Ne oldu Azap Paşa? He? Kar yağdı, ben mutlu oldum. Sen olmadın mı mutlu? Sevmedin mi? Biz tabii bızlıklarla içeride oturuyoruz. Siz dışarıdasınız değil mi? Ama köpekler üşümez diyorlar. Doğru mu? Var mı öyle bilgi? <laughs> Gıcık. Gıcık gıcık. Yarına kadar ne olacak bilmiyoruz. Ee, bu gece şöyle bir kar yağdı. Hava durumundan bakıyorum. Kar yağacak. Yani kar yağışı söylüyor. Bu önümüzdeki birkaç gün boyunca kar yağacak. Sadece tek sıkıntı e, bunu geçenlerde gittim. Çok ışık da yok, gösteremeyeceğim. Şu soba borusuyla alakalı.
Ee, şuna şey almam lazım. Bu böyle fırfırlar var ya arkadaşlar, dönüyor. Böyle ee, şey olduğu zaman rüzgar içine almıyor. Bizim burada ani rüzgarlar esiyor. Oradan rüzgar bastı mı sobayla beraber hepsini içeriye. Şimdi odunları da çıkaramıyoruz içinden. Bu sefer saatlerce odunun yanmasını bekliyoruz. İçerisi duman oluyor. Donuyoruz, kapıyı açıyoruz, bacayı açıyoruz. Sabaha kadar uğraşacak, uğraşacak duruma geliyoruz yani. Zalo Reis. Postunu verdi. Ben giyeyim lan onu. Üşüyorum bak, senin postun ayı gibi. <laughs> Niye durgunsun? Uykudan mı seni uyandırdık? Çağırdık. Uykudan mı geldin? Kıs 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 kıs. Kim Zalo? Hani kurtlar gelmiş. Kim oğlum o? He Zalo. Ya bakalım. Ne bakıyorsun melil melil? He? Melil melil ne bakıyorsun? Ne istiyorsun gene ne? Ne şey yapıyorsun? Adamlar bana gelirken tavuk getirmişler arkadaşlar. Bu aşağıdaki çobanların, yani bizim köylümüz. Benim yemem için tavuk getirmişler. Ben de ortadan ikiye kestim. Yemiyorum ya dişlerden. Ortadan ikiye kestim. Fırına attım, sobanın fırınına. Bir tanesini Azap'a verdim, böyle kızarmış. Ama nasıl olmuş, öyle güzel olmuş ki. Bir tanesini Azap Reis'e verdim. Yarısını Zalo Reis'e verdim. Ya, diğer yarısını da Azat Reis'e verdim. Çıtır çıtır yediler. Zalo Reis'le Azat Reis. Karanlık bir şey görünüyor mu? Heh. Sizi uykunuzdan uyandırdım, kusura bakmayın. Gidin yatın. Ben böyle bir... Aa, senin buran olmuş oğlum. Dur. Dur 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 dur. Geçen köpekle boğuştun, o yüzden oldu değil mi? Heh? Eşek seni. Çal Reis. Çal Reis. Eşek Çal Reis. Hadi gidin. Yerinize yatın. Ben böyle hava bir esince, kar yağınca şöyle bir mutlu oldum. Dışarı çıktım. Köpeklere sarıldım. Antikanım, Antikanıma sarıldım. Antikanım geleceğim mi içeriye? Yatıyorsun. İçerisi zaten öyle bir oldu ki. Kışın bakın yine başladı fırtına. Şimdi biz kışın, yani bu yavrular kışa denk geldi. Ortalama altı ay olunca tekrar eşleşme dönemine gelecekler. E gene kışa gelecek. Yani böyle nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani böyle giderse sürekli kışa denk gelecek.
Biz de böyle kışın uğraşacağız. Senin çoluğun çocuğunla uğraşıyoruz eşek. Senin çapkınlıklarını biz biz bedelini ödüyoruz. Sen ne yapıyorsun? Bızlıklar ortalıkta geziyor. Hadi git yat yerine. Antika sen dur tamam. Sen ciddi ısırıyorsun ha Antika. Ben şaka yapmıyorum, sen ciddi ısırıyorsun. Hadi Azap git yerine. Yat. Soğuk hadi gel. Gel bakalım. Nerede yatıyorsun sen? Şurada bir çatıda yatıyor. Zalo Reis de oraya gitti. Evet, soğuk bir hava. O kulübeler ağır olmasaydı benim niyetimde şöyle bir şey vardı. Bu kulübeler çok ağır. Kaldıramadık. Şöyle şuraya dizecektim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya da beraber altı tane. Zaten diğer köpekler yavruları var. Onlar içeride. Duman, Sultan. Firmino oradaydı. Eve aldık. Geri kalan altı tane köpek de burada. Yaman da gidiyor ta arkada yatıyor. Benim yazın yattığım yerde yatıyor. En sonunda hasta olacağız. Kıyamıyorum ben şimdi. O biraz daha zayıf diğerlerine göre. O yüzden e, biraz üşüyebilir. O yüzden öyle yapıyoruz. Hadi gel Antika. Hadi gel gel. Gel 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 gel. Hadi gir içeri. Yaman. Çıkmış Yaman dışarı gel. Demin çıktı. Gel hadi gel. Hadi girin bakalım. Haydi içeri. Eşekler ulan siz var ya. Benim kıymetimi ne zaman bileceksiniz? Gelin bakayım hadi. Hadi gir içeri. Yaman sen de gir. Zavo sen değil Zavo. Ha, Firmino da çıktı. Evlilikten çıktı arkadaşlar. Yani öyle bir duruma geldik. Haydi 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 haydi. <coughs> Hasta olmayalım. Hava gerçekten adamın içini titretiyor. Şöyle bir akşam videosu yaptık. Yarın karlı videolarla devam edeceğiz. Evet bakın görüyorsunuz. Sert bir hava var.